Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dablaroz. Bugün sizlerle birlikte Prestij mağazası hakkında konuşacağız. Sana özel mağaza hakkında konuşacağız ve e, Mavi Öz mağazası hakkında da ufak tefek küçük şeyler söyleyeceğim. Hoş gelmiş. Güzel şeyler var mı? E, zaten hani bunlar etkinlikleri özeldi. Etkinlikte alamadıysanız şu anda alabilirsiniz ve her zaman ama etkinliğe özel çıkanları arkadaşlar e, çerçeveyle alamıyorsunuz. Mesela, mesela bakın Malphite etkinliğe özelde çerçevesini alamıyorsunuz. Ama Senna, Soraka, Zoe bunlar prestij puanıyla alabileceğiniz kostümlerdi zaten. Bunların çerçevesiyle birlikte alabiliyorsunuz. Ben Soraka alacağıma eminim. E, diğerleri iki yüz yetmiş beş puanım var. Diğerlerini bekleteceğim. Neden bekleteceğim onu da söyleyeceğim hemen. Tutacak çantaları da var. E, simgeler falan filan var. İşte bunları normalde şeyde veriyordu. E, etkinliğe özel prestij simgeleriydi. Bunu işte kart alıyordunuz. Bunlar geliyordu. Ama bunları buradan da alabiliyorsunuz. Ve turuncu öz ve anahtar da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Prestij mağazasında. Yani kostüm alabiliyorsunuz. Çanta alabiliyorsunuz ve bunları alabiliyorsunuz. Sonra e, Riot da şey demiş. Hani bunlar içerik miktarı az. E, pek bir seçenek yok. İnsanlar işte hani insanlar biraz daha bir şey sunalım diye diyor ki işte e, Prestij iki bin yirmide açtık mağazayı dokuz Aralık, e, dokuz Aralık'ta siz şunları alabileceksiniz. Senna, Zyra, Zoe, Yasuo, Soraka, Garen, Malphite, Lucian, Teemo, Ezreal, Sett, Kai'Sa işte kostümlerini e, alabileceksiniz. Diana kostümünü de işte etkinlikte alabileceksiniz diyor. Diana kostümü o yüzden Prestij mağazasında yok arkadaşlar. Sonra yirmi sekiz Ocak'ta bu mağaza kapanacak arkadaşlar. Yani dokuz Aralık ve yirmi sekiz Ocak'ta iki bin yirminin mağazası açık kalacak. Ama bu kostümleri ve bu eşyaları almanız, yani bu kostümleri almanız için son şans bu değil arkadaşlar. Sonra iki bin birin, iki bin yirmi birin ilk yarısında yine kostümler, Prestij kostümüne çıkmaya devam edecek. Ee, sonra Nisan sonu, Haziran sonu civarı tekrar Prestij puan mağazası açılacak. Bu Prestij mağazasında da yeni kostümler, yeni içerikler falan olacak ve yine iki bin yirmideki al-, alabildiğimiz kostümler de gelecek buraya. Ee, yeni kostümler de eklenecek. Başka içerikler de olacak. Yani mağaza büyüyecek. Mağaza hani yenilenmeyecek. iki bin yirminin mağazası iki bin yirmi birin Haziran ayında da tekrar büyüyerek, yani içerik sayısı arttırılarak tekrar çıkacak.
Sonra Mayıs başı, Temmuz başı civarında yıl ortası mağazası kapanacak. iki bin yirmide ve iki bin yirmi birin ilk, e, döneminde çıkan tüm, e, içerikler, prestij içerikleri alınamaz olacak ve sistem komple değişecek. Prestij puanı kalkacak, mağazası kalkacak, farklı bir sistem gelecek. Bu yüzden arkadaşlar puanlarınızı direkt harcamayın. Eğer kesin emin değilseniz, e, puanlarınızı çarçur etmeyin. iki bin yirmi birde peki neler çıkacak? Fiora, e, etkinliğe özel Fiora kostümü çıkacak. E, sonra Prestij puanıyla alabileceğiniz Leona kostümü çıkacak. Etkinliğe özel Lulu kostümü çıkacak. Ve yenilmez bir kostüm daha çıkacak. Prestij puanıyla alabileceğiniz. Ben cidden hani kafayı yiyeceğim. Soraka kostümünü zaten alacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım, çok hype'liyim. Leona kostümü de gelecekmiş. Lulu kostümü de gelecekmiş. O yüzden benim zaten iki yüz yetmiş beş puanım var. Soraka'yı şimdi alacağım. Leona için bekleteceğim. Lulu için de yirmi beş, e, prestij puanına ihtiyacım var. O da kart alacağım sanırım. Kartla göre yapacağım. Muhtemelen Lulu'yu zaten Lulu etkinliğe özelmiş. Lulu için kart almam gerekecek. Lulu da, Lulu etkinliğinde kartımı alacağım. Ee, iki bin puan artık neyse ne olur bilmez, o da değişebilir. Görevleri yapacağım. Lulu'yu alacağım. Prestij puanıyla Leona ve Soraka'yı alacağım. Belki yüze yakın puanım kalır. O da artık ne içerik eklerlerse onu alacağım. Sakın emin değilseniz harcamayın. Prestij mağazası Haziran işte, e, Haziran ayında falan, Nisan ayında o civarlarda iki bin yirmi birin ilk yarısında bunlar tekrar gelecek zaten arkadaşlar. Emin değilseniz ve çok istemiyorsanız, alacağınıza emin değilseniz, hani Leona gelecek, Fiora gelecek, Lulu gelecek. Yani emin değilseniz bekletin derim. Belki şunları da almayın zaten. Belki başkaları gelir. Ben açıkçası K D A çantasını bekliyordum. K D A çantası gelseydi alırdım. Bunların, e, içerikleri pek hoşuma gitmiyordu. Hatta anlatayım size burada bulabilirsem. Çanta, çantanın içerikleri var mı burada? Hım. Çantanın içeriklerini arkadaşlar, Pulsafire tutacak çantası. Pulsafire tutacak çantası ne kadarmış? elli, e, elli prestij puanıyla alabiliyorsunuz. Aynı nadirlik seviyesinde üç kostüm kristali. Ben bu ben bu bana ne verebilir biliyor musunuz? En şanssız halimde bana yedi yüz ellilik üç tane kostüm verir.
Yani yedi yüz elli üç tane kostümü ben elli prestij puanını almış olacağım. Hadi onları birleştirdim diyeyim. Birleştirsem bir kostüm elde edebileceğim elli prestij puanını. Çok saçma geldi. Ama bir elli turuncu öz de veriyor. Ee, ben almam şahsen bunu. Şanslı yedi ile tutacak çantası yetmiş beş prestij puanıyla yedi yüz elli R P veya daha çok olan kostümün için yedi adet kostüm kristali. Bu kafa karıştırdı. Yani kafamı karıştırdı. Sanırım yedi tane verecek. Ve, e, yedi yüz elli ve fazlasını verecek. Yani yedisi yedi yüz elli de çıkabilir bunda. O yüzden, e, yine se-, sevmedim bunu. Hani bir garanti vermiyor bana. Anladınız mı? Ben, e, garantili şeyleri seviyorum. yüz prestij puanıyla Zihin Harekatı tutacak çantası. Herhangi bir nadirlik seviyesinde altı adet kostüm kristali. Bu da herhangi diyor. Herhangi demek ne demek <laughs> biliyorsunuz değil mi? Her türlü kostüm, R P kostümü çıkabilir işte. beş yüz yirmilik bile çıkabilir. O derece kötü, şanssız olabilirsiniz. O yüzden bu da beni korkuttu. O yüzden bu tutacak çantaların hiçbirini almayacağım. Bekleteceğim. Belki gelir, tutacak çantalar hakkında bir şey yazmıyordu. Ee, iki bin yirmi birde belki gelir, belki gelmez, onu da bilmiyorum. Eğer emin değilseniz bekletin. Bu kostümleri almak için son şansınız bu değil arkadaşlar. iki bin yirmi birin ortasına kadar, Haziran ayına kadar Soraka'yı, Zoe'yi, Senna'yı, Lucian'ı, hepsini, bunların hepsini alabilirsiniz. O yüzden bekletin. Fiora, Lulu, Leona gelecekmiş. Bunlar da gelecekmiş. Bunlar için bekletebilirsiniz. Farklı şeyler gelir belki. Daha çok, e, değecek şeyler gelebilir. O yüzden bekletin arkadaşlar. Yani emin değilsiniz. Ben direkt Soraka'yı alacağım. Hadi başlayalım o zaman. Ee, Soraka'dan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen Soraka'mızı ve çerçevemizi yüz prestij puanla açıyorum. Yay! <laughs> Güzel yani, güzel. Ultisi falan dehşet güzel. Turuncu ve altın renkleri, böyle çok sıcak bir renkleri var. Oyunda da direkt kendini prestij diye belli ediyor zaten. Bildiğiniz hani bin sekiz yüz yirmilik kostüm kadar hoş gözüküyor yani. bin sekiz yüz yirmilik hani Şafak'ın asası falan kostümleri var ya Soraka'nın. Onlar kadar güzel hissettiriyor. Ben sevdim. Sadece replikleri falan değişmiyor. O da yani kabul edilebilir. Bir prestij, e, kostümü zaten böyle olması gerekiyor.
Sonunda açtık. Sonunda açtık yani kaç yıldır bekletiyorum bunu. Geldiği gibi de açmadım. Direkt bu video için beklettim. Bu videoda açtım. Daha birçok şey var. Senna falan var. Senna da oynuyorum. Zyra da oynuyorum. Onları açacak mıyım? Gel, açıkçası açmayacağım. Çünkü Senna'da True Damage Senna'nın renk paketindeki beyaz kostümle bu e, True Damage Senna'nın prestiji arasında fark sadece biraz, birisi biraz daha mavi, sadece birisi biraz daha sarı. Yani pek fark yok. Zyra'nın da tipini hiç beğenmedim. Ejderha Zyra benim favorim. Ejderha büyücüsü Zyra favorim zaten. Onun dışında hadi gelin sana özel mağazayı inceleyelim. İşte kraliçelerimiz geldi. Savaşçı kraliçelerimiz. Arkadaki de onların simgeleri zaten. Jenna'nın bu e, set miydi? Neydi yeni gelen şampiyonun adı? İşte o yeni gelen şampiyonun adı e, hatırlayamadım. Onun simgesi. Çok güzel. O da tank bir support. Full kitle kontrolü. Onu da oynayacağım muhtemelen. Ama çok kötü. Tipi, tipini hiç sevmedim. Güzel kostümü çıksın oynayacağım. Tipi çok kötü geldi bana. Hadi sana özel mağazamızı da açalım. Wow. Arcade Kai'Sa. Kai'Sa oynadığım nadide, yani nadir A D C'lerden biri. Kai'Sa oynarım. Caitlyn oynarım. Bu kadar. Benim A D C sevgim, A D C'lere karşı olan sevgim bu kadar. Ashe de belki bazen A D C. Lux, ee, Lux'ta bütün kostümlerim var. bin sekiz yüz yirmilik kostüm var. üç bin iki yüz ellilik kostüm var. İşte Cosmic Lux'lar var. Elementalist Lux'lar var. Sonra pijamalı Lux var. Komanda Lux var. Saçma sapan Lux kostümleri var. O kadar çok var ki paramı buna harcayamam. Wow, bin sekiz yüz yirmi R P'lik kostüm güzel. Ashe kostümünü indirmiş. Hem de yüzde otuz indirim diyor. Kore'de Ashe var. <laughs> Yine. Yeni çıkan ejderhalı falan bir Ashe skin'i çıktı Hextech'ten. Bunu da açmam maalesef. Maalesef anladım. Support kostümü var. Bana altın kostümü sen neden verdin? Bak bunu açabilirim. Bak bu kalbimi çaldı. Ama Caitlyn'de ben bu kostümü sevmiyorum. Neden? Puçuk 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 ses çıkarıyor. Caitlyn oynayışıma ters bir ses bu. Daha otomatik bir ses bekliyorum. Mesela Full Sapphire Caitlyn çıksaydı daha mutlu olurdum. Bunu da açmayacağım.
Kayısı'da da zaten K D Kayısı bana yetiyor. Brand'in de bir sürü yeni çok güzel kostüm var. Işık bilmem nesi brand var. O muhteşem. Ve en son çıkan o insana benzeyen bir tane brand kostümü var. O en iyi brand kostümü arkadaşlar. Ve renk paketleri muhteşem. Ve çöp bir kostüm çıktı. Bu da nazar boncuğumuz olsun. Cidden bunların hepsi çok şanslıydık. Çok güzel kostümler, çok güzel indirimler. Ama hiçbirini almayacağım çünkü bende hepsinin daha iyi bir daha iyi bir alternatifi var. Daha güzel alternatifleri varken ben bunları almam arkadaşlar. Mavi Öz mağazası hakkında söyleyeceğim de şu. Ne de güzel geçti. Bakalım bakalım bakalım. Ne alacaktım ben? Arkadaşlar bazılarının şeyi bilmiyor. Şampiyonların da renk paketi olduğunu bilmiyormuş. Yorumlarda onu gördüm. Direkt alarak size göstereceğim. Bakın. Lucian renk paketi. Bunlar ilk defa renk paketlerini denerken çıkardıkları renk paketleri, o yüzden bu kadar kötü görünüyor. Ama hiç kostümünüz yoksa alınabilecek şeyler yani size farklı kılıyor. Güzel kılıyor. Yani genellikle şampiyon O T P T'le, O T P T, O T P T'leri ee, bunlarla oynuyor görürsünüz. Çünkü hani çok fazla tercih de edilmiyor. Sadece o şampiyonu çok sevenler bunu kullanıyor. Bu arada ben ilk çıktığında bu renk paketi almıştım. Hatta R P ile almıştım. Mavi Öz'le bile değil. Pardon da var. Morgana'nın da varmış zaten. Mevcut olanları da göster diyeyim. Şurada bir yerde Bard çıkar. R P ile almıştım. O derece güzeldi ilk çıktıklarında. Artık hani o kadar etkili görünmüyor ama şu Zac'in, yani Zac'in kostümlerine bakın. Bir de şu Zac'in renk paketine bakın. Hiçbir fark göremezsiniz. Şu en son kostüm hariç. En son kostümü muhteşem. Ben şurada pembe çilekli şekerleme Zac'i alacağım. Bir de bu kostüm, yani bu renk paketlerinin şöyle bir özelliği var. Normalde bir renk paketiyle oyuna girseniz, e, yeni çıkan renk paketleriyle oyunda renk paketi olduğunuz yazmaz. Ama bu ilk çıkan renk paketlerinde mesela çilekli şekerleme Zac diye yazar. Ne bileyim ilkbahar Bard, lanetli toksit Morgana diye yazıyor. Direkt yazısı bile değişiyor. O derece farklılar yani. İlk ve özeller. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, muhtemelen dilim dönmediği bazı yerler oldu. Bazı yerleri kestim. Bazı yerler kaldı. Prestij puanlarınızı harcamayın. Bekleyin. iki bin yirmi birin ortasına kadar bu puanları kullanabileceksiniz ve yeni içerikler gelecek. O yeni içerikleri alabilirsiniz.
Hemen ganimetlere tekrar girelim. Yani burada en sevdiğim benim alacak olsaydım eğer e, şu anki kraliçe savaş kraliçeleri etkinliğinde direkt kartı alırdım. yüz yirmi beş prestij puanı kasardım. Ya da şu Diana'yı alırdım ki Diana'nın prestij kostümü efsane olmuş. Hani öyle böyle değil. En iyi hayatınızda görebileceğiniz en iyi prestij kostümü bu Diana'nın yeni çıkan prestij kostümü. Yani Diana oynamıyorum ama bu prestij kostümü diyor ki ben Diana O T P'yim arkadaşım. Bunu söylüyor. Sonra Sett. Sett'in yani en iyi kostümünün en iyi, yani prestij puanıyla alabileceğiniz en iyi şeylerden birisi. Şu K D A, Kai'Sa, prestij sesi de güzel. Sett'inki muhteşem. Bir Diana yeni geldi, o da muhteşem. Şu Malphite kötü, Teemo kötü, Lucian kötü, e, Zyra tipsiz, Garen yine kötü, Senna kötü, Zoe kötü, Yasuo tarz meselesi, Ezreal kötü. Soraka muhteşem. Ben direkt Soraka'yı aldım zaten, alacağım belli, kesin alacaktım. Bakayım şey gelmiş mi? Aa, bu herkese geliyor mu ki? Bu gelmiş. Güzel. Biraz da bunu takalım. Çok tatlı. Bu Soraka'nın e, peti biliyorsanız. Eğer onu taktım hemen. Yani diyebileceklerim bu kadar. Alacaksınız. Ve eğer e, burada seçenek göremiyorsanız seti alabilirsiniz ki almayın derim. iki bin yirmi birin ortasına kadar bekleyin. Haziran ayına kadar bekleyin derim. Çünkü yeni şeyler çıkacak. Şu set alınır arkadaşım. Şu Kai'Sa alınır. Soraka, Yasuo belki alınır. Bu kadar. Alacaklarınız bu kadar. Bir de etkinlikte şu Diana şu an neden yok? Normalde burada çıkardı Diana. Ama çıksaydı orada Prestij mağazasından çerçevesiz alacaktınız etkinliğe özel olduğu için. Burada çerçeveli alabiliyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi birde çıkacak Prestij mağazasında yine bu Diana e, simgesiz bir halde alınabiliyor olacak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ah, çok yoruldum. Çok yordu <laughs> bu video beni. Kaç saattir çekiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.